Abi bu ne?
<laughs> Abi.
Adam gitti. Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vehicle Simulator oynuyoruz. Yine aynı şekilde yirmi beş Robux'tu galiba bu, yanlışım yoksa eğer. Ee, bu oyunu oynayacağız. Şu an arabam var. Seasons şu an sivil durumundayım. Polis var. Top Trackers diye bir şey var. Hepsini deneyeceğiz ve yine Faruk da bitim, gördüğünüz gibi Faruk şu an bu noktaya ışınlandı. Ben daha önceden tabii ki araç almıştım. Toyota Supra, şöyle kırmızı renk hatta. Evet. Şöyle güzel bir... Abi en çok sevdiğim noktalardan bir tanesi ne biliyor musun Faruk? Adamın araba da iyiymiş. Wow. O nasıl mı?
Ne oluyor lan orada, bakmak istiyorum.
Abi on numara Faruk.
Ne oldu?
Ortalık yanıyor acı.
İnşallah bir tane.
Abi Roblox gerçekten bu kadar güzel olur mu yani? Harbiden burada da bunu anlıyorum yani ha. Abi bak bak arabanın arkasına bak Faruk, bak bak arabanın arkasına bak. Bakıyor musun? Bak geri geriye gibi takıyorum, beyazlar yanıyor.
Evet. Hadi be.
Baksana oğlum.
Ben bunu almak istiyorum.
kırk kırk bin mi? kırk kırk bine Toyota Supra aldım ben.
Aldım mı?
Başka araba yok mu?
Var.
Ha, ne aldın sen?
Ama almadım. Baktım yani sadece.
Hummer mı? Ha, Hummer, Hummer.
Bak şu var. Hummer.
Başka ne var? Şu an kaç param var?
Yok, kırk bir bin de Toyota Supra alacağım ben de abi ya.
Renk o zaman başka al. Ben kırmızı aldım. Hayır.
Ya kırmızı en iyisi ama ya.
Ben almak istemiyorum. Almak istemiyorum ben. Niye tekrardan buraya geldim?
L ışık.
Evet şöyle basalım.
Shift.
Abi dikkatli ol, bazı şey. X galiba zıplatıyor arabayı fena bir şekilde.
Uh. Hadi abi şimdi.
<laughs> Evet evet.
Para, para giderek abi kasılıyor.
Abi gel şöyle. Var, birkaç dolar alalım abi.
Böyle aynen.
Harbiden mi?
Ama zor kasılıyor. Öyle kolay değil yani.
Grand Blocks Auto'daki gibi değil diyorsun yani.
Yok. Hayır hayır hayır.
Trafik kuralları yok galiba.
Trafik kuralı yok. Bas gaza.
Oo!
Abime bak abime.
<laughs> Abi shift var.
Vay, havalimanı var.
Faruk polis var. Kimi kovalıyor?
Ben çarptım ama.
Abi şu Faruk arabaya bak, arabaya.
Ner- neredesin?
Gidiyor oğlum, polisle kapışıyor.
Kim? Öndekiler mi?
İlerideyim ilerideyim.
Space el frenini çekiyor. Bakalım bir drift.
Aynen aynen.
Space ancak biraz kötü olmuş onun.
Ama yolda yapmak gerek. Yolda. Yolda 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 yapacaksın onu, yolda. Çimenlikte değil.
Şöyle.
Evet evet. Ama zaten el freni bu ya, şey değil. Bu arada C tuşuyla fotoğraf çekebiliyorsun. Arabayı V tuşuyla şey yapabiliyorsun.
Bakalım.
Bak Faruk gel gel şu arabaya bak Faruk.
Nereye?
Şuna bak.
Oha.
Po- polis arabasına bak. Abi o arabaya hasta kalırsın.
Yarış yapıyorlar.
Adamların nosları var hacı.
Bak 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 bak.
Yarış yap. Aa, yarış seçiyor Faruk.
Evet, biz de yapalım mı?
Şa aha. Oo, yarışa soktu birisi bizi. Faruk yarışıyorum. Beni patates edecekler Faruk.
<laughs>
Abi bu ne?
Abi.
Adam gitti. Oğlum adamın üzerine zıpladım diye adam bana şey yaptı ya. Niye öyle şeyler yapıyorsunuz ki koçum? Gidiyorum ben ya. Bana ne? Adam beni resmen rezil etti ya lan.
Yes. Abi yuh. Adamınızı.
Ne oldu? Oğlum adam uçuyor lan.
Sen neredesin abi?
Ben şu an konteynerin arasında ağlıyorum Faruk.
<laughs> Dur seni bulayım ben. Aa, buldum seni.
Hadi bak buradasın. Gel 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 gel. Dur dur gel, şurada yarış alanı var gel.
Gel abi takip et beni. Bırak ya yarışı gel. Ne yapıyorsun abi?
Lan oğlum ne bana bir şey yapıyorsun?
Abi aracımı bırak ya.
Dur ben durmuşum. Oğlum ben durmuşum zaten, Kamil'e bak.
Abi sen gö gökyüzüne gidiyorsun.
Uçuyorum havada uşağım.
<laughs>
Oğlum o ne? Havaya yükselmeye devam ediyorum. Atla arabadan.
Ben gidiyorum vallahi.
Dostum. Atladım hacı. Şu an dur buradayım ben zaten. Sen nereye gittin? Bak oradayım. Tam karşındayım. Orası mı?
Aynen bura.
Dur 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 geliyorum geliyorum.
Burada bir giriyorsun şuraya.
Işıklarımız yanıyor mu bu arada? L L ışıklarımızı yakalım.
Evet, L'leri çıkmıyor.
Şekil olsun hacı. Oğlum nasıl girdin sen oraya?
Ben yapıyorum.
Dük Orası.
Boştu burası. Ben girdim.
Bütün hepsi mi kapanıyor oğlum? Bir tane bir şey var burada.
Hayır, başkası girmiş. Ondan dolayı.
Ha çıktı. Ha adamın arabaya bak ya.
Abi kırmızı rengi bana bırakır mısın? Rengi. Sen kendi rengini değiştir.
Okey şu an girdim. Araba hala kayıyor.
Ya da ben e, güzel bir renk varsa şöyle.
Move kamera.
Bakalım.
Tamam. Appearance. Bakalım. Primary color. Abi bu ne? Bir dünya renk var.
Evet. Burada işte bütün renkler.
Yeş. Sea green. Ledli, ledler var mı? Lime green. Abi yok. Parlamıyor bunlar. Nasıl parlıyor seninkisi?
Abi orada bak şey yazıyor. Primary, e, Reflectance, material. Hepsi var yani, onlara bak.
Dur. Dur önce.
Really red.
Ee, lime green. Dur. Primary refl ee, reflectance. Bu ne? Karanlık mı yapıyor? O ne lan? Ton bile değiştiriyorsun oğlum.
Evet evet. Efsane olmuş.
Primary material. Oo, farklı karbon neon.
A- Materyalden neon yapınca işte öyle oluyor. Bir siyah yapsam bunu nasıl oluyor?
Neon'a tıkladım şu an ama.
Beyaz.
Ha, her renkten sonra neona çeviriyor onu ha.
Aynen.
Güzel. O zaman secondary color'umuzu mu seçmemiz lazım?
Şöyle ne yapalım? Abi kırmızı en iyi ne o yer?
Ne?
Kırmızıya en iyi ne uyar?
Kırmızıya en iyi ne uyar? Siyah kırmızı olabilir mesela.
Ya da değiştirsem mi bir bakayım. Şunu bir alınca.
Şöyle bakayım. Kırmızıya bakayım. Yok. Yeşil hep yeşil oluyor. Olmaz. Sarı çakalım acı buna da. Secondary material.
Açık yeşil yapacağım ben.
Wow, wow, wow.
Ya pembe iyiydi ya benim değil mi? Pembe iyiydi.
Ben abi komple yeşile çeviriyorum arabamı. Tekerlekleri de değiştirebiliyoruz. Şöyle gelsin görüntüler bakalım.
Ne o?
Ha, faktör.
Şöyle yapalım.
Param yok mu o kadar?
Yok yok var.
Abi çok harika ya. Var var. Tekerlek rengi.
Pembe pembe pembe.
Aa, jant rengiymiş.
Lila yapıyor bu galiba. Şöyle modify.
Şöyle bakalım.
Armor diyor.
Sarı renk yapacağız. Sarı ve yeşil renk olacak araba.
Alarm. Vay bak.
Yani biraz değişik ama.
Abi şey.
Bu wow, jantları da, jantları da.
Bunlar para harcıyor. İkinci kısım para harcıyor haberin olsun.
Second color mu?
Yok. Şey ya. Hani appearance ve modifiye. Modifiye. Modifiye kısmı işte harcıyor.
Of. Tamam hadi şu an modifications'tayım Faruk.
Heh, orası para harcıyor işte. Oha bombanı C dört şey arabanı C
Alarm. Alarm koydum hacı. Ee, horna, kornalara basalım.
Nitro. Nitro satın aldım.
Wow, kornalara bak.
Motor. U- ucuz motor alırsak alamıyoruz.
Of. <laughs> Hacı nitro çakacağım ben mecburen. Faruk çok pahalı lan.
Nitro ben ucuzundan aldım bir tane. İkincisini mi ne aldım işte.
Ben de on os a free'ymiş bu. Alalım bir free alalım. Ondan sonra biraz daha para kas, kastıktan sonra şey yaparız.
Şimdi bir para kasılır işte abi.
Süspansiyon. Tekerlekler e, Raging. beş bin dolar mı? What?
Abi araç kaç basıyor biliyor musun?
Çok pahalı.
iki yüz bastı.
Of, turbo acı yedi bir şey oluyor. iki yüz mü bastı?
Aynen. Bak basıyorum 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 basıyorum.
Abi ben de bu kadar yapıyorum şu an. Çıkıyorum şimdi.
Bak kaç bastığını sana söyleyeceğim.
Arabayı yan soktu lan.
Oha abi.
Ne?
Senin araç.
Yeşil sarı oğlum. Senin şu pembe olan mı?
Aynen. Gel abi gel.
Wow, nitro, nitron da gösteriyor burada ha.
Gel şimdi dur. Dön. Dön dön düzle aracı düzle.
Yılan dur orada.
Şöyle bak. üç üç dediğimde başlar. bir. Düzleşelim ha. bir iki üç.
Bir. Üç.
Bas. Aa. <laughs> Ya al işte ya. Adama bak.
Oğlum o niye gelemiyor lan?
Adam bizi geçti ya. Gelemiyorum çünkü bana çarptılar. Şimdi bastım.
E niye nitroyu kullanmıyor bu?
Aynen Nitro benimki de kullanmıyor. Galiba takım.
Abi iki yüz elli bastı, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş,
Of. Oğlum ben ona bakmadım ya.
iki yüz seksen, üç yüz.
Geçti zaten.
üç yüze çıkar mı?
Yok artık.
Çıkmadı.
Faruk speed limit burada oğlum elli lan. Gel gel yarışa yarışa gel gel.
iki yüz, iki yüz doksan sekiz.
Yarışa gel. Gel yarışa. Oha herif uçuyor. Felaket uçtu. Yarışa geliyor musun?
Bir dakika dur, denize girdim. <laughs> Hızdan. Aa, dünyadan aşağı düştüm.
Gel gel yarışa gel.
Uçuyorum. Reset. Ve reset karakter çekince wipeout diyor. <laughs>
Ben şu an yarış kısmına geçtim ama bunlar beni ezer ya. Abi adamlar Mustang falan filan yapmış ya. Şöyle bak arabalara bakalım arkadaşlar.
Bizim kötü olan şey ne biliyor musun abi? Şimdi bu ilk araç bizimki.
Heh. E tabii ki yani. Adamlar baksana Lamborghini Huracan, McLaren çekmiş. Chevrolet Shelby G T beş yüz. Muazzam muazzam. Ben de burada bebe gibi bakıyorum lan.
<laughs> Ben de geldim abi oraya.
Harbiden bak.
Nereden giriliyor abi oraya? Ben de yapılar gözükmüyor yani, duvar falan varsa.
Şey diyeyim ya ben şu an o zaten oradasın bak gel buraya.
Bak bu bende duvar gözükmüyor. Bunlarda du- duvar var mı, var mı normalde?
Hayır hayır var orada bir şey de bende de gözükmüyor.
Ha, görünmez o o zaman. Nereden başlıyormuş?
iki, bir. Evet başladı falan. Hayır geliyor.
Ha, aldı. Tamam. iki bir sıfır.
Haydi. bir. Çabuk çabuk. Gidiyor oğlum oha yok artık.
Kimsin lan sen ha? Daha demin benimle dalga geçiyordun.
Oğlum sen arabana fazla güç vermişsin.
Evet verdim. Yes.
Bitti.
Yendim.
Hayır çıktım ben haritanın dışına. X'e basınca, X'e basınca zıplıyor oğlum.
Oha. Ha, öyle mi yaptın? Ya ben çıkamıyorum şimdi.
Ha.
Of.
Eee Rizi biraz geri gitsene oğlum.
Hani ne? Çıkacağım dur.
Of, oha fazla fa fazla bastık acı galiba.
Çıkacağım. Aa, çıktım.
Fazla bastım.
Abi beni izle, beni izle. Ben çıkmaya çalışacağım. Uçmaya çalışacağım.
Neredesin?
Dur.
Uçma alanları var. Gördün mü uçma alanlarını hiç?
Aynen gördüm.
Oradan uçmak gerekiyor. Ne? Oha nereye gittin? İleridesin.
İlerideyim ben.
Geliyorum ben de oraya doğru.
Gel bir haritaya bakalım.
Hangimiz daha çok daha çok uçacağız yapalım mı?
Bilmem. Bir dakika dur, ben bir yer gördüm burada.
Of altı burada arabanın.
Abi gel.
Hop!
Gel abi. Ocean Akademi yazıyor.
Evet.
Gel bir bakalım burada ne var.
Arabada inmek için F'ye basıyorsun.
Evet evet biliyorum.
Sonra zıplıyorsun. Evet.
Buralar boş.
Roblox simgesi var. Evet buralar boş. Galiba yüklenmesi, bir şeyler yapılması gerekiyor buraya ya. Tek başına bu kadar oyun olmaz.
Evet.
Evet. Hiçbir şey yok.
İnelim.
Faruk dışarıda birisi var. Bizim oraya ha, gelmedi. Sıkıntı yok. Senin arabaya binince ne oluyor bu arada? Aa bak siyah güzel durmuş işte öyle.
İn abi in.
Araba, arabanı çalıştırdım ama gitmiyor.
İşte bak koruması var.
Alarm alarm var biliyorsun değil mi?
Aynen aynen.
Alarm var, explosion bomba var, bomba.
Gel abi.
Belki adam arabanın içine girince ölüyordur yani, anladın? Gitmiyor araba. Abi egzoz bile sesi güzel.
Ya bırak ya bırak.
Neyse evet, ben burada bırakıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Daha çok Vehicle Simulator gelmesini istiyorsanız biz burada para kasmaya devam edeceğiz tabii ki. Benim şu an altı bin yüz otuz sekiz dolarım var. Yani yaklaşık olarak yüz bin dolar birikme, biriktirmem gerekecek. Mecburen e, video dışı oynamam gerekiyor onun içinde. Daha çok yarış belki yapılabilir. Ama umarım beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.